Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım, izleyenlerimin adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin arkadaşlar. Bakalım fincanımız bize bugün neler söyleyecek, hep beraber onu dinleyelim diyorum. Ee, kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından e, ulaşabilirsiniz. Ya da aşağıda bir link bırakıyorum. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki numaralı telefonumdan ulaşım sağlamanız mümkün arkadaşlar. E, kapatmadan önce izleyecek olan herkesin gönlünden geçirdiği konuları gerçekleşsin inşallah deyip de niyetleniyorum. E, bakalım bugün fincanımız bize neler söyleyecekmiş. Hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Size de gösteriyor olacağım zaten. Evet. Bir fincanın geçmişi varsa mutlaka ben söylüyorum. Bunu biliyorsunuz. Sürekli izleyen arkadaşlarımız var aramızda. Bir fincanın geçmişi varsa mutlaka geleceğe mesajı vardır. Bugünkü sizi yapandır vesaire diye düşünüyorum ve mutlaka geçmişte gördüklerimi de söylerim. Ee, dört kişi toplanılmış, bir şey konuşulmuş. Geçmişte kalan iki kişi de karşıdan öyle müdafaa etmeden müdahale de etmiyor. Hiçbir şekilde karışmıyor. F harfinde var birisi. En azından birinin e, harfi çıkmış. İki kişi öyle izliyor arkadaşlar. E, aile toplantısı gibi görünüyor daha çok buradan bakıldığında. Parayla ilgili bir mevzuyu, yatırım, şunu yapsak bunu yapsak diye fikir çatışmaları yaşanıyor. O, o yani ama şey var yani orada özellikle bir erkek var. Erkek figür zaten başı kaldırmış, benim dediğim olacak diyor ama e, üç kişi de ona sanki müdahale ediyor gibi. Özellikle böyle e, bir haber bekleyen biri var. Daha dur bakalım bir dakika diyor yani hemen senin istediğin gibi olmasın der gibi biri de müdahale etmeye çalışıyor. E, iki kişi de karşıdan öyle izliyorlar sadece. <coughs> Bununla alakalı bir ikilem yaşanmış. Şimdi şöyle bir şey var. Yani bir kere bir adam var. Baş tacı yapılıyor. Elinde kalp tutuyor. Yani ben burada güzel bir ilişki yoksa hayatınıza geçmişte özellikle şöyle baktığım zaman mesela bir ay önce girmiş hayatınıza biri gibi duruyor. Ya da bir ay önce çok romantik bir teklif. Ee, erkekten gelen, erkek eliyle size uzatılan, bir kadına uzatılan bir başlangıç, start veriliyor. Yani evli de olabilirsiniz. Eşinizden gelecek, sizi mutlu edecek bir şey olmuş diye biliyorum. <coughs> Çok pardon, ikidir.
Şimdi bugününüze baktığım zaman, daha doğrusu aslında şöyle yaklaşık bir iki hafta öncenizde çok ciddi anlamda yani tek bedensiniz ama iki kafa gibisiniz. Baktığımda bir birlik beraberlik var. İki kişi müdahale etmeye çalışıyor. Yani az önce burada hani evli iseniz eğer eşinizin erkeğin işte baş kaldırdığını görmüştüm. Ama burada erkekten gelen bir özür mü, adım mı? Şimdi buraya baktığım zaman da yakın bir zamanda gayet birlik beraberliğinizin hani birbirlerine kucak açmış bir beden, tek beden iki kafa şeklinde hemfikir oldukları bir evlilik, bir bağ, bir birliktelik görüyorum. Ee, bir konuda arkadaşlar sınava gireyim mi girmeyeyim mi demişsiniz. Bakın dava değil o. Tek bir dosya. Bir evrak, bir belge, bir imza belki bir önemli bir şey. Ee, ama ikilem yaşıyorsunuz. Şimdi bir e, birlikte olduğunuz kişi tek beden iki kafa gibi gördüğüm birliktelik olanına baktığım zaman yani eş e, sizi destekliyor, yükü taşıyan sizsiniz bu anlamda e, ve şey diyor eşiniz, yani sen tek başına yükleniyorsun, lütfen pay et. Yani eş sizi burada ya da partner sizi burada e, düşünür bir halde karşı taraftaki yük almıyor, sen de her şey, sen yoruluyorsun diye sizi destekliyor. Siz de bazen hak veriyorsunuz, bazen olması gereken buymuş gibi değerlendiriyorsunuz. Karşınızda bir insan var arkadaşlar, balondan ibaret. Yani siz çok net bir şekilde duruyorsunuz. O kişi geleceğe bakıyor. Ee, başı balon çıkmış. <clears throat> Yardım etmeli miyim dediğiniz kişi de tam olarak o. Yani eşiniz ya da partneriniz de diyor ki o insanın özü sözü bir değil, şişiriyor, fazla görüyor vesaire, abartıyor. Yani o insana mı yardım etmelisin e, ya da sen bu kadar yükü onun için mi çekmelisin diyor adeta. Arkadaşlar sizin birini uyarmaya çalıştığınızı görüyorum. Diyorsunuz ki gerçekçi düşün diyorsunuz. Kardeşiniz, ablanız, anneniz, abiniz bilemedim. Patronunuz, arkadaşınız. Yani gerçekçi düşün, bu kadarı fazla dediğiniz, atacak olduğun adımlara dikkat et diye uyarmak istediğiniz bir insan var. Çok da ciddi anlamda o insanı uyarmak istiyorsunuz. Gerçekten onun iyiliği adına, ama o insan biraz kafasını kaldırmış, dik kafalı, taşınmak istiyor gibi. Yani hayatınızın önemli bir insan olduğunu görüyorum. Ev çıkmış, mantar çıkmış, bildiğiniz bir araba var, taşınmak istiyor bu insan ama kafasındaki hayal ettikleri için gidiyor. Gerçekte olanlar için değil. Sizinle beraber hemfikir olup da iki kişi de tam da önünde duruyor arabasının. Gitme, taşınma, gerçek değil onlar değil. Birini durdurmaya çalıştığınızı görüyorum arkadaşlar. Birisi bir hata yapmak üzere, bence de durdurmalısınız olarak görüyorum. Dengeyi Sağlıyorsunuz burada. Çok kırıcı da değilsiniz. Bu iki kişiyi de çok sakinleştirme gibi çıkmışsınız burada. Ya bir dakika tamam böyle sert olmayın. Onu durduracağız. Belki de kardeşiniz için çabalıyorsunuz. Oğlunuz için çabalıyorsunuz. Bir bilinmezliğe gidiyor çünkü kendisi. E, durdurmak istiyor gibisiniz. E, o da kendisini bağlanmış ve bir daha artık bu dar, yani dar durumdayım, dar boğazdayım, sıkıntılı süreçteyim, beni sadece gitmek önümü açabilir der gibi düşünüyor. Yanlış düşünüyor. Bunun doğru olduğunu kanıtlayacak bazı gelişmeler Nisan ayında gerçekleşecek. Ailece hep beraber oh be dediğinizi görüyorum. Yani risk içeren bir şeyin önüne geçtiğinizi, giderse aslında çok daha büyük darboğazlar yaşayacak olduğunu siz biliyorsunuz. Karşı tarafı kabullendiriyorsunuz. Ailece bir kutlama haliniz Nisan'ın ortasında var. Şimdi ee, <clears throat> ya bir değnek tutmuş. Değnekte böyle karşılıklı karşında bir insana uzatıyor bir değneği. Arkasında da siz varsınız. Yani yine birinin e, yani derdiniz etrafınızdaki insanların doğru davranması olmuş gibi açıkçası. Şimdi burada da partnerinize destekliyorsunuz. Aklı salim bir insan olarak, tuttuğunu kopartan güçlü bir karakter olarak çıkıyorsunuz. Ama ve lakin yanınızdaki insanlar sizi bu anlamda yoruyor gibi. Ee, birinin elinde değnek var. Partneriniz olarak değerlendiriyorum. Karşısında daha cılız, ondan haksızlık yaptığı için ya da şartları gereği daha cılız kalan bir insana değneğini uzatmış partneriniz. Haklı da siz de onu destekliyorsunuz bu anlamda. Yani fikir çatışmaları yaşanmış, <clears throat> söylendikleri gerçekleşmemiş bazı durumlarda eşiniz artık ya da partneriniz artık değneğini kaldırmış. Yani ben buraların hakimiyeti bende olmalı ya da benim dediğim olmalı diye kendi sözünü direttiğini görüyorum. Siz de diyorsunuz ki çok haklısın, e, olması gerekeni yapıyorsun diye partnerinizin yanında olduğunuzu görüyorum. Bu arada bir diş sıkıntınız var. Bir soru işareti çıkmış ayrıca aklınızda. Ee, hemen yanında diş sıkıntısı çektiğinizi görüyorum. Aile fertlerinden birinin diş sıkıntısı olabilir diye değerlendirdim. O kalabalığın içerisinde çıkmış. Ee, bir soru işaretine gelince de yani sizin parayı bir çuvala koyduğunuzu düşünün arkadaşlar. Yanınızda bir çuval para duruyor. Bununla alakalı üç kişi de oturmuş konuşuyorsunuz. Orada bir de kırk yaş üstü bir erkek var. Sanki size fikir veriyor, akıl veriyor, yön gösteriyor. Ama siz gerçek düşüncelerinizi söylemiyorsunuz. Burada hatalı davranan kişi bu sefer bizzat sizsiniz. Çünkü şöyle, kırılmasın, darılmasın, gücenmesin vesaire yapmasın diye aslında özünde iyi niyetlerle düşünüp adım atmadığınız konuyla alakalı içinize attığınızı görüyorum. Şimdi bu içine atmak demek sizi bir noktada patlamanızı sebebiyet bile verebilir demek. Yani içinizi acıtan şeyleri tam da söyleyebileceğiniz en doğru zamanlamadasınız. Git onun yüzüne söyle diyor bu fincanda. Öyle dışarıdan konuşulduğu gibi değil. Bu çuval benim çuvalım, bu para benim emeğim vesaire dediğiniz bir durum var. Yani Burada ailece gelecek bir kutlamanızı görüyorum. Özellikle yanınızda uzun zamandan beri tanıdığınız, sanki eş, dost, akraba, anne, baba, kan bağı. Bildiğiniz zamandan beri var dediğiniz birisi o. Ee, birinden gelecek güzel bir yardım var. Aslında e, bu kırk yaş üstü erkeğin de size kötü niyetli bir şeyler söylemediğini görüyorum. Hatta önünüzde aydınlık ama sizin ona sanki içinize attığınız bir şey var da söyleyememiş gibi çıkmışsınız. Şimdi Haziran ayınıza baktığım zaman yine böyle bir paranın üzerine çıkmış, emek veren ve parasını kazanan bir insan olarak görünüyorsunuz. Karşınızda e, şöyle ellerini yüzünü kapatmış, e, bir kabus gibi, bir uyku problemi var gibi, bir böyle ben ne yaptım der gibi karşınıza küçülmüş. Yani bir insanın hatası, bir insanın yaptığı yanlış, bir insanın size bir şeyleri itiraf etmesi mümkün. Siz ise bir paranın üzerinde baya böyle bir e, aslan yelesi gibi kükrenmiş, dik duran bir haliniz var. Haziran ayında bazı gerçeklerle yüzleşebilirsiniz ama bu sizi daha da güçlü kılacak, bazı şeyler itiraf edilecek diye biliyorum. <clears throat> Güzel bir başlangıç. Parayla alakalı bu başlangıç. Güzel de itiraflar sizin hem egonuzu tatmin edecek gibi, ya göğsünüzü kabarttığınızı, aslan gibi yelesi kabarık böyle bir dimdik duruşunuz var orada. Biri de ellerini yüzünü kapatmış e, ve uykusu kaçıyor adeta yaptıklarını. Yani size bir itiraf gelebilir arkadaşlar. Ben şunu şunu şu hatayı şöyle şöyle yapmıştım. Senden bunu bunu gizlemiştim diyen bir tanıdık, bir iş yerinden arkadaşınız, hakkınızı yemeye çalışan biri. <clears throat> Sizin gücünüze güç katacak ama bu durum öyle duruyor açıkçası. Şimdi bakalım tabak bize neler söyleyecek, hep beraber onu da göstereceğim size ama da aktı diyorum. Böyle zamanınızı da alıyormuşum gibi hissediyorum ama tabii ki de falın kaderine de e, müdahale asla etmiyorum. Bekleyelim biraz daha, kendi düşüyor zaten. Zaten bir tabak demek benim için arkadaşlar, bir tabak önümüzdeki bir dört aylık sürecin sonrası, yani dört beş ay sonramızdan sonra neler yaşayacağız bunların mesajını veriyor. Aslında bakıldığı zaman bolca karışacaksınız. Aşk tarafındaki böyle birlikteliğinizi gördünüz mü? Böyle hatta ikiniz böyle, bu bir erkek siper etmiş kadına kendisini, arkasına almış kadınını. E, bu karışıklığa bakıyor. Ne oluyor böyle ya der gibi yani. Aile içerisinde bazı karışıklıklar olacak. Fikir çatışmaları var oldukça.
Ama burada erkek kadını çok güzel müdafaa ediyor. Yani onlar yesin birbirini, vallahi umurumda değil. Ben kendi çekirdek aileme bakarım, huzuruma bakarım, yetti artık der gibi isyan eden bir erkek görünümü var orada. Güzel de başlangıçlarınız var aslında fal sahibi olarak. Ee, kendinizi ispatladığınız bir süreç içerisinde olduğunuzu görüyorum. İşle ilgili dinleneceksiniz. Oldukça çaba harcamış, oldukça emek vermiş, oldukça yorgun olduğunuzu görüyorum. Aile içerisindeki bu karışıklık parayı idare etmek isteyen ya da ikilemler yaşayan ya da pintilik yapabilecek bir, yani böyle paraya değer, önce para, bir dakika senin iyiliğin sağlığın çok da ilgili değil yani benim için iyi. Hani para diyen bir insanın çıkarttığı bir durum var. Siz tamamen şunu söyleyebilirim, bakın. Ailenin, akrabaların etrafta özellikle biri ego sahibi, kırk yaş üstü ben, ben, ben diyen bir adam, inatçı ve katı konuşan bir insan. Ee, onun aslında yönetmesiyle beraber bazı şeyler düzene girecek. Burada bir e, ak koyun, kara koyun, etekteki taşların dökülmesi hali var. Yani burada resmen kadınını savunan bir erkek ama şey düşünün ya, şurada bakın. Yani burada resmen erkek siper olmuş, kadın arkasında duruyor. Şu olaylara bakıyorsunuz uzaktan. Sizin önünüz zaten aydınlık. Sizin zaten içiniz rahat. İş tarafında üç kişilik bir iş, iş e, bereketli bir ha, e, durum gösteriyor. E harfi, F harfi var. Burada bir karışıklık var. Bu karışıklık halalarla baba, amcalarla baba, teyzelerle, dayılarla ya da anne. Böylesi bir birbirlerine bağlantılı bir ilişki içerisinde karışıklık yaşanacak. Bazı kırıcı sözler söylenilecek. Ama bu sizin şahsınıza olmayacak. Şahsen de siz karışmamayı yeğleyeceksiniz. Çünkü orada çarşı pazar bir karışıyor ama e, sonrasında hiçbir şey yokmuş gibi davranacak insanlar varmış da siz de bu durumdan yılmışsınız gibi şey diyorsunuz. Yiyin siz birbirinizi, ben karışmayacağım ya, nasıl olsa siz sonra toparlıyorsunuz der gibi duran bir erkek gördüm açıkçası. Sizle alakalı bir durumda olmayacak pek gibi duruyor. Hakkınızda hayırlısı olsun. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum her şeyden önce. Ee, kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz arkadaşlar. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız. Buket Hanım size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruluyor. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından aşağıda bıraktığım sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki numaralı hat üzerinden de bana yazabiliyor ve ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Her gün sabah on, akşam saat yedi şeklinde ben iki ayrı fal videosu yayına alıyorum. Bunlar sizin talepleriniz doğrultusunda oldu. Büyük boy fincan kullanıyorum. Sizin istekleriniz benim için kıymetli ve değerli. Her gün videomun altındaki yorumlar kısmı mutlaka açık. Eleştirilerinize, önerilerinize tabii ki de açığım.
Sadece insanların hadsizliklerini kaldıramıyorum. Hayatımdaki tüm hadsiz insanları çıkarttığım için de bunu da yaşamak durumunda hissetmiyorum kendimi. Zorunlulukta, yani bu zorunlulukta hissetmiyorum kendimi. İnsanların hadsiz olma sebebini de sürece bağlıyorum açıkçası. Evde durmaktan bence herkesin psikolojisi alt üst oldu diye düşünüyorum. Bunun dışında sağlığımıza sınandığımız şu süreçte herkes kendine dikkat etmeli. Sağlığına dikkat etmeli. Ee, psikolojik sağlığına dikkat etmeli. Yani geçen onca ay çok sıkıldık bugün boş bir gündü dediğimiz meğerse ne kadar kıymetliymiş dedirten bir sürecimiz var. İnşallah da umutlu güzel gelişmeler de vaat eden gelişmeler de var tabii ki de inşallah da bir an önce özgürlüğümüze kavuşuruz. Ee, ama şunu söylemek istiyorum. Sağlık ne kadar önemliymiş dedirten bu dönemden sonra. Başta sağlık arkadaşlar. Sağlığımız yerindeyse su yolunu bulacak. Dert, sıkıntı ettiğimiz her ne varsa sınav. Dün vardı, bugün var, yarın da olacaklar. Biz sadece umudumuzu yitirmeyeceğiz. Yarınlarımızdan gardımızı hiçbir zaman düşürmeyeceğiz. Bugün bu felaketi yaşayacağımızı bilemediğimiz gibi yarın da neler yaşayacağımızı bilemiyoruz. O yüzden en güzeli umudumuzu asla yitirmemek. Ee, su yolunu bulacak. Sağlığınız yerinde olsun inşallah. Sadece bunun için dua edin. Bedduayı e, doğru bulmuyorum. Enerjisinden daha doğrusu korkuyorum. Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin dediğim bir dilektir, istektir. Bu benim her zaman iyi insanlar için de söylediğim için bunu ben e, kötü insanlara da söylenebilecek en güzel dua olduğunu düşünüyorum. Sevdiğimize, canımıza, kanımıza gelir. Yine biz üzülürüz. O negatif enerjisi döner dolaşır diye korkarım bedduada. O yüzden ilk gün itibariyle Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin derim. Bu benim sloganım gibi oldu. Ki benim her videomun sonunda mutlaka kendi duygu ve düşüncelerime yer veriyorum. Buraları da dinlediğiniz için her birinize çok çok teşekkür ediyorum. Gün geçtikçe büyüyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız sizler de. Buket Hanım iyi ki varsınız diyorsunuz. Yani okuyorum, emeğimin karşılığını görüyorum, mutlu oluyorum. O yüzden asıl sizler de iyi ki varsınız. Ee, ilk gün itibariyle de zaten hep dedim herkes kalbinin ekmeğini yesin diye. Aranızdan birinizin bile e, böylesi dua etmesine vesile olabiliyor isem ne mutlu bana diyorum açıkçası. Bunun dışında e, aslında yani ben söylemek istediklerimi mutlaka dile getiriyorum. Beni buradan daha iyi tanıyacak olduğunuzu düşünüyorum. Ee, söylemek istediklerimi dile getiriyor oluşumdan da sıkılabilen de olabilir. Yani zaten e, fincanın tarihçeleri var. Bununla alakalı işte iki ay önce bunu demiştiniz, şimdiki falda bunu diyorsunuz diyen izleyenlerim var. Arkadaşlar her falın tarihçesi belirli. Yani bir fal on yılınızı göremez. Bir fal bir yılınızı görür. O yüzden de niyetlenmek, enerjiyi pozitif tutmak çok önemli. Ben de burada sadece pozitif gönüllerden gelen pozitif yorumlara dikkate alıyorum.
Buradan da fincanın tarihçisi olduğunuzu bilmenizi isterim. E, falımın sonuna geldim. Videomun da öyle. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Başta sağlıkla kalın. Kendinize dikkat edin. Umudunuzu yitirmeyin. Gerçekten öyle. Bedduadan uzak durun. Bunlar benim böyle güzel gördüğüm gönüllere her zaman söylediğim tavsiyelerdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.